Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığımız helikopteri tanıtıyoruz. Bugün yanımızda Ömer'le Yusuf var. İlk defa üçümüz video çekiyoruz.
Evet.
Ee, arkadaşlar bu kendisi dönebilen bir pervaneli helikopter.
Evet, şurada motor var ama belli olmuyor.
Herhalde. Arkadaşlar bunun
Altında pil var.
pil şuna baş şunu
Evet. Ben de şunu şöyle delik var. Oğlum o deliği niye küçücük bıraktın?
öyle oldu.
Delik bile gözükmüyor. Tel nasıl geçecek oradan? Girmiyor ki. Kısa geliyor. Direkt bantları sökelim bence oradan.
Ömer sen bunu yap. Sen bunu yap, ben diğerini yaparım.
Bu çok ısınıyor. Bu tarafın lehimi kopuk ya, daha çok ısınıyor.
Durun arkadaşlar.
Ya
Heh, tamam. Oldu. Benimki oldu.
benimki oldu da pil o kadar yamuk ki. Ben
Heh.
ısınmaya başladım. Tamam.
Çalışıyor bakın.
Daha hızlı dönecek. Elim yanmaya başladı. Kablodan tut.
Ben yaparım istersen. Ben öyle tutayım.
Yok, ben tutuyorum, ben tutuyorum. Oo, elektrik çarptı lan galiba. Elektrik ışısı, elektrik çarpması gibi bir şey. Çok yamuk dönüyor. O yüzden hızlı dönmüyor Atlas.
Bence güzel ya.
Ama yamuk dönüyor, yamuk.
Güzel. Yusuf onu ne yaptın? O arkada kullanılan bir şey. Onu geri tamir et.
Evet. Ben öyle zaten.
Böyle.
Öyle değildi. elli kuruş var. Şuraya koyacağım. Acaba uçarken yamulacak mı? Ne olacak? <laughs> Düştü.
<laughs> Düştü.
O kadar hızlı dönüyor ki. Daha demin daha hızlı dönüyordu.
Ne?
Oha! Çok hızlı oldu.
Az öncekinden de hızlı.
Evet. Şu an bantlar bir milimetre erimiştir sıcaktan, lehimin sıcağından.
Ah, elim yanmaya başladı.
Yanıyor, çok yanıyor.
Bayağı yanıyor.
Tam bırak bırak döndüğünü gösterdik. Bırak sen kabloları. iki saat falan sonra duruyor zaten. Bırak kabloları.
Bıraktım.
Hala dönüyor. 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 Durdu.
<laughs> Ben de durdum. <laughs> Arkadaşlar işte bu helikopterin o kadar bir özelliği yok. Buraları falan saklayacağız biz birazdan.
Evet, buralara pencere falan yapacağız birazdan.
O zaman bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz.
Evet.
O zaman bay bay.
Bay bay. <laughs>